Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben geliyorum. Sizlere çok özel bir haberle karşınızdayız. Kanalımı beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak ve videomu paylaşarak. En sevilen isimlerden Barış Baktaş. Türk sineması ve dizi dünyası, medyanın zirvesine bomba gibi düştü. Özel hayatı. Uzun zamandır adı Yağmur Yüksel ile anılan ünlü oyuncu. Beklenmedik bir kararla nikah masasına oturuyor. Fakat bu evliliğin ardındaki gerçek herkesi şok etti. İddialara göre Barış Baktaş, annesinin son isteğini yerine getirmek için evlenmeye karar verdi. Bu yüzden. Peki bu büyük kararın arkasında ne var? İşte tüm detaylar. Ekranların sevilen yüzü Barış Baktaş, her zaman olduğu gibi bu kez de iddialı olmayı tercih etti. Özel hayatıyla gündemden uzak, kendine bir isim yapmış olsa da kariyerinin başarılı projeleri. Ancak genç oyuncunun Yağmur Yüksel'le ilişkisi uzun zamandır magazin basınının gündeminde. Her ikisi de görüldü. Daha önce birçok kez birlikte olmuşlardı ancak aşk söylentilerini sürekli yalanladılar. Yakın çevrelerinden alınan bilgiye göre çiftin aşkı aslında yıllardır sürüyordu. Fakat Barış Baktaş'ın verdiği sözler nedeniyle bu ilişkinin resmiyete kavuşması biraz zaman aldı. Ailesine ve kariyer planlarına yaptığı katkılar. Sonunda çift sessiz sedasız evlendi. Bu düğünün en şok edici ve duygusal yanı şu gerçekti. Barış Baktaş'ın annesi için ortaya çıktı. Ünlü oyuncunun annesi uzun süredir sağlık sorunlarıyla boğuşuyordu. Son günlerde onları terk etti. Oğluna tek bir vasiyet bıraktı, torun sahibi olmadan gitmek istemiyorum. Annesinin bu isteği Barış Baktaş'ı derinden duygulandırdı. Büyük sevgi ve saygı. Ona karşı hissettikleri genç oyuncunun radikal bir değişim yapmasına neden oldu. Hayatı. Daha fazla vakit kaybetmek istemeyen Baktaş, Yağmur Yüksel ile evlenmeye karar verdi. Aileye yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, annesi hastanede bu mutlu haberi öğrendi ve gözyaşlarıyla karşılık verdi. Çocuğun evlenme kararı.
Ne yazık ki düğüne katılamadan hayatını kaybetti. Magazin basını bu büyük aşktan bahsederken, çift sürpriz bir karar alarak küçük bir törenle evlendi. Sadece aile ve yakın arkadaşlar. Çiftin düğünü oldukça sade bir atmosferde kutlandı. Barış Baktaş'ın düğünde oldukça duygusal anlar yaşadığı, zaman zaman da sessiz kaldığı öğrenildi. Gözyaşlarımı tutamadım. Özellikle annesinin yanında olamamak onu çok etkilemişti. Törene katılan bir aile dostu şunları söyledi, Barış manevi huzuru yaşıyor. Annesine verdiği sözü yerine getirmenin. Onun için bu evlilik sadece bir evlilik değil. Bir aşk hikayesi ama aynı zamanda bir sadakat görevi. Duygusal anların yaşandığını da sözlerine ekledi. Annesinin torun sahibi olma isteğini yerine getirmek isteyen Barış Baktaş'ın baba olmak için gün sayıyor. Çifte yakın kaynaklar. Barış ve Yağmur çocuk sahibi olmak için çok uzun süre beklemek istemiyorlar ve çiftin yakın zamanda bebek müjdesini verebileceğini de sözlerine ekledi. Özel.